Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Gördüğünüz kadar Mr. P'yle karşınızdayım ama yeni güncelleme geldi. Bayağı güzel güncellemeler falan geldi. Yukarıda da haberler kısmında kapılar var. Oraya basmıyorum. Sebebi oraya bastığım zaman video kapanıyor, bozuluyor, kapanıyor. Bilmiyorum neden. Burada da star hediyeleri var günlük safari olarak. Ama bu her gün değişiyor. Örneğin bana ancak burada star hediyesi geldi sadece. Yani başka bir şey gelmedi ama diğer hesabımda melek star hediyeleri geldi. Onun dışında başka bir şey çıkmamış şimdiye kadar karşıma. Umarım başka şeyler de gelir. Burada iki tane mega kutumuz var. Bir tane de hiper şarj kostümü, kostüm diyorum ya. Hiper şarj star hediyesi var. Bu tikin kafası şeyi de buraya koymuşlar. 299 taş. Umarım market kısmına gelir ama aşağıda yazdığı için bu bence gelmeyecek. Cadılar Bayramı'nda gelir. Diğer Cadılar Bayramı'nda alırız. Buradaki kostümleri alabilirim ama almıyorum. Sebebi istemiyorum. Bende daha iyileri de var. Daha iyileri yok ama yani almak istemiyorum. Yani bende var o yüzden. Şimdi burada 4 star hediyesiyle başlayalım. Daha sonra Mega Kumbara'yı açalım. Umarım güzel bir şey verir. Yani diğer hesabımda açtım Mega Kumbara'yı. Hiper şarj kostümü verdi Rico'nun. Yani umarım burayı da bir tane verir. Yani burada şey yok. Rico'nun kostümü hiper şarj. Yani Rico'yu verse de olur. Onun dışında başka hiper şarj verse de olur. Bana fark etmez. Sadece bir tane kostüm verirse bayağı iyi olur. Bunu da açalım bakalım ne vereceksin. Penny'nin şeyini verdi. Hiper şarjını verdi. Buradan başlayalım. Bakalım. Haydi bismillah. Kaç yazdın? 9 yazdı. 9'da ne veriyordu ki bilmiyorum. Bakalım ne verecek buradan bana. Yani bir şey vermedi. Bok verdi. Tamam. İkinden bok verdi. Kötü. Çok kötü. İkinci 9 yazdı. Yine hiçbir şey vermedi değil mi? Allah belanı versin. Bu hesabın şansı yok ya. Vallahi yok. Bak ya, bu ne oğlum? 30 kredi, 50, 100, 150, 200, 250 para, üstelik 50 tane güç puanı. Yani o kadar kutudan hiçbir şey vermedim. Var ya senin ben kalıbına tüküreyim oyun. Tamam mı? Şimdi yapacak bir şey kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Yani biz de kendimiz için oynayalım. Bir dakika dur. Kupa yaptığımız zaman şey neredeydi? Penny, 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 Penny aşağıda olması gerek de. Oğlum bana <clears throat> Penny nerede? Bana en sonunda kostümünü vermişti onun. Heh, burada bunu vermişti bedava olarak, kostüm olarak. Ya bu da hiç tavşan kostümü bedava olduğu için hiçbir şey söylemiyorum. Ama normalde hiçbir şeye yaramıyor. Tamam. Şimdi kostümler kısmında bakalım buraya bir şey gelmiş mi? Yeni bir şey. Yani fark bilmiyorum geldi mi gelmedi mi diye.
Bunlara bakmamız gerek. Şimdi bu tarafta bir şey yok. Burada da Tick'in kostümü var. 199 taş ama ben onu almam. O diğer Tick'i daha çok almak isterdim. Vallahi. Ama o da buraya girmemiş ya. Kötü yani bu. Buraya girse var ya her türlü onu alırdım. Oğlum bu ne ya? Sen nasıl 299 taşı, çok çirkin ya. Bu daha güzel ondan. Vallahi bu daha güzel. Ya o çok kötü ya. Bu çirkin gözüküyor da yüzü çirkin. Vallahi yüzü çirkin. Görünüş olarak güzel ama yüzü hiç hoşuma gitmiyor benim. Bilmiyorum neden. Ama görünüş olarak güzel. Yalan değil. Şimdi burada bakalım başka bir şey var mı? Yani buraya bizim istediğimiz kostümler gelmemiş. Burada da zaten biliyorsunuz bu kostümleri. Bunu da vermişti bana video dışı. Balkabağı kutusundan o zaman. Şimdi burada görev kısmı var ya, bakın burası değişmiş. Burada örneğin ben bunu açtım. Buradaki balkabağı kutusunu. İçinden hiçbir şey vermedi. Burada da diyor 20 tane maç kazan. Yani verelim bunu. Değiştirme özellikleri de var ama hepsi aynı olduğu için değiştirmiyorum. Yani şimdi onun dışında yine sonunda da var. Hiç bunları dokunmayalım en iyisi. Burada yeni şeyler gelmiş. VS 16 tane var. Yani XP veriyor. Bayağı görev var lan. Ben de bu oğlum bu ne lan? O görev kısmı bayağı büyütülmüş. Eskiden bu kadar değildi. Şimdi buradan gelelim bu tarafa. Ya bu tarafta bir şey yok gibi. Bizim en son kupa kasıyordum da ben video dışı. En son ben bu Mr. P'ni kasıyormuşum. Son 70 kupa sonra bunu kasmayı bırakırım. Yani burada teke teke girelim. Sadece teke tek oynayalım ki bu görev bitsin diye. Yani Mega Kumbara'dan bir şey vermemesi benim sinirimi aşırı derecede bozdu. Yani o diğer hesaba veriyor ya, bu hesaba vermiyor. Bak diğer hesaba hiperşarj kostümü olarak Rico'nun 3 hiperşarj kostümü de var. Ama bu hesapta bir tane bile yok. Bak bu benim sinirimi bozuyor. Şimdi bu sezonda zaten Stranger Things var ya, biz zaten bilenler vardır filmini. Oğlum ben aşırı seviyorum o diziyi ya. Vallahi aşırı seviyorum. Yani ben bayağı bakıyorum o filme. Yani bitirdim. 5-6 kere sezonu bitirdim baştan sona. Yani aşırı güzel bir film. Ya aslında çocuksu film gibi ama aşırı böyle heyecanlı falan, böyle gaza geleceğim bir film, öyle söyleyeyim sana. Bunu ben aldım. Bunu buna yar etmedim. Şimdi buradan F git yan burada FETÖ'cü seni. 2 saattir bana vuruyor. Git FETÖ'cü. Şimdi oradasın. Tamam, bir dakika dur. Orada ne var? Gale var bir tane. Gale'a bak, bulaşmayalım da. Bak burayı da böyle yapmışlar haritayı. Tam bunun için yapmışlar. Bunu burayı böyle bırak. Gidip ona saldırsın benim şey penguenim. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Aha bir tane vurursam ölür. Tamam güzel, nane yedi. Şimdi bu adam kötü oynuyordu. Sebebi iyi oynasa her türlü altına atardı mermiyi ölmesin diye. Burada adam yok, o yüzden ben bunu alayım hızlı şekilde. Draco bir öl.
Oğlum Draco'yu kestik. Ananı arvadını. Bu şeyi varmış lan, aksesuarı. Her türlü öldürecekti zaten aksesuarda olmasa da yakın mesafede olduğum için. Tamam. Şimdi girelim yine tekrardan. Yani biz birinci olmamız veya üçüncü olmamız gerek bu görev tamamlansın diye. 20 tane maç kazanmam gerek ki bana iki tane şey versin. Balkabağı kutusu versin. Balkabağı kutusu da kötü değil. Yalan değil. Bayağı iyi. İçinden güzel kostümler falan veriyor. O ne? Edgar galiba. Eyvah. Bunu bulaşma hiç. Bu var ya, yakalarsa öldürür. Oğlum penguen var ya, bunun kötü yanı bu. Böyle iki, teke tek maçlarda hiçbir şeye yaramıyor. Şimdi bir dakika dur. Bunu da al. O bana kafayı taktı. Ananı, sen de buradasın. Hayır. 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 Tamam. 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 Daryl'a da bulaşma. Oğlum her tarafta beni öldürebilen karakter var ya. Oh, bunun da ultisi var ya. O da geliyor. Kit mi lan o? Vallahi kit. Tamam. Bir tane daha vurursam Edgar ona bulaştı. Güzel. Koş. Hiç arkana bakma. Bunu buraya attım. Benim kafama tüküreyim. Gittim. Nereye attım ya? Tamam, al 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 al. Öl. Öl. FETÖ'cü öl. Ölmezse var ya öldürür. Öl. Tamam, öldü. Var ya öldürmeseydik onu her türlü hepimiz öldürürdü. Nereye gidiyor? Burada biri var. Dur. Nerede lan o? Edgar'ın ultisi var. Her türlü öldürür. O yüzden bulaşma. Sen nereden çıktın ki karşıma? Allah belanı versin. Defol. Defol. Tamam. Bunda biraz hasar vurduk da bayağı bir hasar vurdum ben buna. Bunu buraya attım. Sebebi adam zaten onu orada kıracaktı. Bir tane vuruş. Ona biri vurursa öldürür. Aha, Edgar yakaladı galiba. Senin ben kafana tüküreyim Edgar gibi, tamam mı? Eşeğin önde gideni. Sen nasıl bir botsun ya, onu öldüremedin orada. İki vurdum buna. Burada biri vardı. Aha, oradaymış lan bizim adam. Buna bir tane vurayım. Tamam, vurdum ona. Sen git Edgar'ı kes. Tamam. Yakalayalım da bunları burada hepsini. Tamam. İki vurdum. Tamam, bunu yine attım buraya. Al bunu. Güzel. 8 yüklü adamı kestim ya. Vallahi bir tane vursa öldürmüştü de beni. Neyse, buradan çık. Şimdi buradan Ender verdi. Hiçbir şey vermedi. İkinciyi açamıyoruz. Sebebi kazanamadık az önce. 700 XP verdi ama iki kat mı verdi? Galiba iki kat verdi. Buradan da Süper Ender yine verdi. Hiçbir şey vermedi. 1371 para var. Buradan ne kadar para vereceksin bana? 1000 para. Güzel. Bir tane karakterimi kaldırabilirim güzel şekilde. Maçımıza başlayalım. Ya yapacak başka bir durumumuz yok. Böyle ya kupada kasıyoruz, bir yandan da oynuyoruz. Yani video çıksın diye. Şimdi bir dakika. Karşımızda Edgar var. Bir tane o Edgar her türlü ölmesi gerek. Sebebi beni yakaladığı yerde öldürecek. O yüzden Umarım onu biri öldürür. Şimdi Spike, yani Spike'ın şeyi vuruşları bana değilse içimden geçer ama normalde öldüremez. Şimdi buradan koş. Orada Shelly şeyi kesti. İsmi neydi lan onun? Kus muydu? Neydi? Hayalet. Buna bir tane vurdum. İki vurdum. Oğlum benim sağlığım gitmiş, dur. Sağlığım hiç yok. Bir vurdum. İki vurdum. Üç vurdum. Üç vurdum ona. Şimdiye kadar üç tane vurdum da o da bana vurdu ama bayağı. Buradasın. Aa yok, oraya gitmiş. Buradan bir tane vurdum ağzına. Nereye gittin? Yakala, yakalama. Yakalama, o mermisi var ya, yakalarsa öldürür. Tamam. 2 A 2 kere değmedi. Hayır. Son anda, son anda kıl payı kurtuldum. Kıl payı kurtulduk da bu burada her türlü sıkıştırıyor ya beni. Gel lan buraya FETÖ'cü seni. Yürü git. Oğlum Edgar yaşıyor. Ben size söyleyeyim, bu Edgar her türlü hasar vurur bana. Allah'ın belası. Senin ben kafana tüküreyim. Hop, yakaladım mı? Aa, gitti kendine sağlık bastı. Şey varmış. Ultisi sağlık basan ultilerden. Ben diyorum mermisi neden dönmüyor ya bunun. Tamam, iki tane daha vurdum. Öldüm. Anında vurdu. Ah! Ben öldürdüm sandım da öldürmemişim. Trunk öldürdü onu. Tamam. İyi ya, iyi. Süper Ender buradan verdi. 100 para yine verdi. Güzel para iyidir. Yalan değil. Ben en son şey Janet'i kaldırıyordum da bir onu kaldırayım unutmayayım diye. Aşağıda olması gerekti galiba. O değil, Max o. Aşağıda olma. Ah, burada. 8 ve 9. Tamam, bunu 9 yaptım. Güzel. Bunun bir tane şeyini alalım. Hangisiydi lan bu? Bir dakika, odaklanır ve o kadar geriye gider. Aha, bu daha mantıklı. Yani geriye atıyor ya, o yüzden. Buradan da Janet sırt roketi kullanarak uçtuğunda etrafındaki geniş bir alana çalıların çalı saklanma, Janet'in saldırısı 30 daha hızlı odaklanır. Odaklanması daha mantıklı. Yani çalıyı görmesen de olur. Çalıyı şeyde görsek iyidir. O bir tane harita var ya, her yer çalı orta falan. Orada görürsek iyiydi. Gizemliden ne verdin bana? Ha, bunu verdi. Yani bunu vermesen de olurdu. Bende daha yok, onun kostümü yoktu bende. Onun kostümü bende yoktu. Ben sandım var da diğer hesabımda var. Diğer hesabımda var. Diğer hesabımda 2700 mücevhere falan almıştım. Şimdi buradan yine başladık. Edgar var, Meg var, Kit var. Bu üç tanesi benim en büyük düşmanım. Tamam mı? Bunlar da düşmanım da ama o iki tanesi var ya, her türlü beni öldürür. O yüzden onlara çok bulaşmayalım. Gördüğüm yerde koşup giderim. Buna bir vurayım da ağzının ortasına yaklaşmasın bana. Bunun şeyi varsa aksesuarı beni öldürür. Aa, varmış. Var, var. Adamda aksesuar da var. Yakalarsa öldürür. O yüzden çok şeye bulaşmayalım adamlara. Oğlum Mr. P'nin kötü yanı bu ya. Oo, Edgar burada. Sen ultiyi doldurursan öldürürsün ki, ben senden uzaklaşayım en iyisi. Gördüğüm gibi koşarım.
Seni gördüğüm gibi koşarım, durmam bir tane daha. Orada ne kırıldı az önce? Ya galiba orada bir tane şey kırıldı da. Oo, buraya geliyor. Ne olur. Git. Git git. Tamam tamam tamam. Buraya gelme de hiçbir şey istemiyorum senden. Gelme gelme. Oğlum bunlar var ya, yükleri çok. Her türlü bana tek atar ya. Daryl zaten tek atar da yakınına girerse. Albayraf da ölmemiş hala. Helal lan sana. Oo, şey de kesti Sam. Sam'i kesse güzel. Ben artık savaşa başlayabilirim. Sebebi üçüncü oluyorum. O yüzden de bir tane vurdum ona. Oğlum Albayraf ne yaptın lan? Helal lan sana. Ama beni de kesersin ki sen. Şimdi sen beni kesersin zaten. Elimden geldiği kadarıyla seninle savaşayım. Yani korkak gibi ölmeyeyim hiç olmazsa. Bir tane vurdum, tamam. Bir tane daha vurayım. İki vurdum. Sen ne yapıyorsun geri zekalı? Tamam. Aha, bir tane daha vurursam ölür ya. Buradasın değil mi? Allah belanı, tek attı lan adam. Düşünmedim tek atar da ama tek attı. Şimdi başka hiçbir şey yok. Yine bir tane daha savaş yapalım. Yani bir tane daha da yaparız ve videonun sonuna gelirim. En iyisi. Buradan başladık hızlı şekilde. Bakalım karşımıza kimler var. Bir tane şey var. Search, Edgar, Buzz, bir tane de Mortis. Bu dördüsü benim içimden geçer. FETÖ'cü bana bulaşıyor. Allah senin belanı versin şişman kadın. Yürü git. Eşek herif. Yükü aldı gitti ya FETÖ'cü. Dur bir dakika, burada bunu al. Bunu al. Allah belanı versin. Geliyor yine. Oğlum defol git ya. Aptal. Tamam, 3 kere vurdum buna. 3 kere vurdum. FETÖ'cü seni. Lan git. Al bunu, bir tane daha vurdum. Ne yaptın? O mermimi sıfırlayan şeyi açtı da. Galiba öldü bu. Galiba bu öldü. Tamam, boku yedi böyle. Aptal seni. Git buradan bakalım Mr. P'nin pengueni. Nerede bunlar? Bir dakika dur. Koş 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 koş. Orada biri var. Jackie yaşıyor hala. Helal lan sana. Ama yükün de bayağı var ya. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurursak güzel olur. Ne yapıyorsun sen? Aha. Penguen saldır. Sana vuramıyor çok. Aha, vurdu lan. Oğlum ben ne zaman ağzımı açarsam bizim adam bok yoluna gidiyor. Bir dakika, tam buraya koy. Yok, kötü yere koydum. Aha, bir tane vurdum. Saldır oğlum. Saldır. <laughs> Güzel gitti, o kesti onu, ben kesmedim. Güzel, helal lan sana. Tamam. Birinci olduk buradan da. Son bir maç bence bitiririz. Bitiririz. Bence bitiririz. Son bir maçı bitiririz. Şimdi buradan son maçımızı da yapalım. En iyisi bakalım bu kitaplar. Burada falan kitap var da.
Piper var. Mortis var bir tane. Bu bizim için sıkıntı. Bull, Meg bir tane de yani bunlar. Bu Mortis, Bull, Meg. Bu üç tanesi beni yakaladığı gibi öldürür. O yüzden çok şey yapmayalım. Bulaşmayalım. Piper'cığım bunu bana ver. Sen nereye gidersen git ablacığım. Oğlum tek yedi lan adam. Oğlum Piper tek yedi. Hiç düşünmedim de tek yiyecek de sandım bir iki vuruşa gider ama tek yedi adam. Tamam, Meg'i bir bayağı hasar vurdum. Meg bir patla. Patla güzel. Meg'i patlattım. Kim isterse onu kesebilir. Bunu kesersek güzel olmaz mıydı? Hadi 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 hadi, bir tane vursam iyi olurdu ya. Sen de benim peşime düşmüş bu FETÖ'cü. Bak burada. Kesin aynen <laughs> düşündüğüm gibi. Sen git ona vursana. Orada pusucuyu vursana. Hayır. Hayır. Oo, gitti ona saldırdı. Aptal. Hadi öl ya. Nasıl ölmedin? Oh, bu ölmediyse var ya bize büyük sıkıntı çıkartır. Üstelik yük de topluyor ya. Senin sağlığın zaten var. İki sağlığı var, üstelik yük de topluyor FETÖ'cü. Bir tane daha vursam. Al. Tamam. Hadi. Oğlum patlasana artık. Bir tane daha vurayım. Tamam. Koş. Koş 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 koş. Onu patlattım da o önemliydi patlaması. Her türlü sıkıntı yapıyordu bana. Şimdi o yine ultisini doldurur ki her türlü. Bizim mallar oynayamıyor. Sen ne yapıyorsun gerizekalı aptal. Tamam. Aa şey öldü. May öldü. İyi. İşime yarar. Penguen yenisini getirelim de. Aa gitti kendini öldürdü. Aptal yemin ederim bu adam. Adam aptaldı. Kendisini öldürdü. Galiba bitirdik artık. Tamam bir bakayım. Oh bayağı star hediyesi vermiş de. Oh kaç tane verdi lan? 3. 3 tane. Allah belanı 179'da kalmış. Oh neyse arkadaşlar. Bence videonun sonuna gelelim. Yani bu kadar uzun olması yeterli. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video böyle oldu. Mega kutusu açtık. Dur lan bir dakika, dükkana bir şey geldi. Yeni bir şey yazıyorum da FETÖ'cü nerede? Az önce yeni bir şey yazdı yemin edebilirim de bu getirmişim. Senin güç puan kafana değsin, tamam mı? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video böyle oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.